Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Short Ride oynayacağız arkadaşlar. Oynamaya geçelim. Gerçekten evet, gidiyoruz. Bunun şeyleri değişik arkadaşlar. Allah, aa, gitme. Gitme. Aa! Ay, gitme. Gitme sen. Bismillah arkadaşlar. Evet. Jiletle kellemizi kopardı arkadaşlar. Sünnet etti bizi. Ah. Geç geç. Allahu Ekber. Oh. Düştük. Yıldızımızı alalım. Şimdi gidelim. Oo, geçtim. O ve benim de bir sıkıntı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anam, arkadaşlar oyun bug'a girdi. Heh. Şöyle. Yıkıl. Anam. Bismillah. Kazandık. Alsın. Reklam çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakıyor. Evet, geçtik buraya. Şimdi merdiven, bisikletle merdiven çıkacağız arkadaşlar. Allah! Geberdim. Başlamayacağım arkadaşlar.
Direkt geçelim şöyle. Burada yavaşlamamız lazım. Ah. Aşağı. Ana! Ana! Ay! Ay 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 ay. Arkadaşlar tek tekerle kazanmaya çalışacağız. Kazanabilirsek. Binelim hemen. Arkadaşlar tek tekerle kazandık. Evet. İşte bu. Bismillah ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Reklamlar çıkıyor. İnterneti kapatalım. Devam. Level 3. Hızlı oluyor tabii ki hemen. Hız bizim işimiz. Oh! Allah'ım neydi günahım? Şimdi biz nasıl geçeceğiz ki oraya? 4 canımız kaldı. Bak sen çok çok kalsın. O. Bin bin bin. Ah. Ah. Bacağıma girdi. Ah, ay. No. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya çok yaklaşmıştık. Üç canımız kaldı ama. Ya ben niye böyle direkt gidiyorum? Yavaşlayacağız burada. Hı. Geçtik yine buraya arkadaşlar. Ay. Niye gitmiyor ya? Hı.
Ah, ah, ah. Kalk kalk kalk. Kalk, kaç kaç kaç. Of. Kurtulduk. Burada dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ah, yine olmaz. Ne açlar çekiyoruz. Yapacak şeyimiz yok. Son hakkımız sanırsam bu arkadaşlar. Kurtulduk sonunda arkadaşlar. Gözlerimizi kapat. Arkadaşlar bunda can olduğu için ben Short Life'a gidip gireceğiz arkadaşlar. İki oyun birden oynamış olacağız bugün. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim Short Life'a. Bundan sonra Short Life oynayacağız. Ben birazcık oynamıştım. 7. levelde kaldım arkadaşlar. Şöyle direkt geçelim arkadaşlar. Kafamıza değmesin bu. Burası biraz sıkıntılı. Arkadaşlar bir de kapıya vurma sesi geliyorsa kusurumuza bakmayın. İzmir'de çok rüzgar var arkadaşlar. Kapıya kova vuruyor. Daha böyle değişik videolar, oyunlar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, like'lara ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız oyunun cahilliğine? Bilerekten gidiyor. Bekliyor ya. Allah Allah, niye düşüyorsun kardeşim? Ah, düşüyordu. Hadi geçeriz. Oh, bıraktım yanlışlıkla arkadaşlar. Bir şey yaptım, geldim hemen arkadaşlar. Kalk. Ah, ah. Sonra da zıpladık.
Ah, arkadaşlar burası çok zor. Geçtik arkadaşlar burayı da. Ya haksızlık ama bu ya. Ya haksızlık arkadaşlar değil mi bu ya? Ya her yeri geçmişiz, bir geçemedik oraya arkadaşlar. Aa, kollarım, her yerim koptu ya arkadaşlar. Zıplayalım, geçelim. Hop. Hızlı gitmemeliyiz arkadaşlar. Ha, arkadaşlar yıldızları almamız lazım. Hem kostüm hem de daha çok şey olması için arkadaşlar. Yani. Ah, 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 bacağım. Ah, ah, öteki bacağım da koptu. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bundan sonra hiçbir şey yapamayacağız. Biz direkt gidelim kendimizi öldürelim. Evet arkadaşlar. Ah, ya son anda kaçtık. Son anda kaçtık arkadaşlar yine. Uy, son anda kurtulduk arkadaşlar. Sonunda evet arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah yine aynı yerde ölmeyiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya arkadaşlar bu gitmiyor. Arkadaşlar gitmiyor, durmuş bu ya. Ya bak ya. Ya arkadaşlar bu niye düşüyor ya? Geç geç geç. Şu aşağıya bir düşelim arkadaşlar. Ne var burada? Evet, ölüm. Felç.
Ah, ah, oy, son anda çıktık arkadaşlar. Ah, ah, ah. Geç, geç. Çık, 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 çıksana, çıkmıyor. Olamaz. Öldürmemiz lazım kendimizi arkadaşlar. Kazanamayacağız. Kellemiz koptu, evet. Ay, kendisi zıpladı. Arkadaşlar kendisi zıpladı ya. Sonunda kurtulduk arkadaşlar. Hah. Ölüm giriyordu. Ay. Aa. Geçemeyeceğiz santim arkadaşlar ya. Ve geçtik burayı. Ha. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Eline giriyor ve ölüyorsunuz. Oh. Oh. Ne oldu arkadaşlar ya? Ben bu bölümü geçeyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geçmeyi başardım. Şimdi bir el daha atalım ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hem video 15 dakika oldu. Ah. Çık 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 hemen, çık hemen. Evet, çıktık arkadaşlar. Şimdi atalım bunu aşağı. Gayet bir şekilde yıldızımızı aldık arkadaşlar. Allah. Oh. Arkadan bir vurdu ama. Koş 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 koş. Aa, son anda, son anda arkadaşlar. Aa, anladım, tamam tamam arkadaşlar.
Çıktık şimdi arkadaşlar. Hemen atalım şunu. Aldık yıldızımızı, kalkalım ayağa. Evet, ayağa kalkamıyoruz. Muhteşem bir zıplayış. Ya aa, aa. Tek kol kaldık arkadaşlar. Allah. Gelez gelez. Aha, ezmedi. Buradan geçebilirsek. Arkadaşlar böyle kazanırsak derim ben. Ah, evet. Kazanamadık. Nasıl kazanacağız ki böyle? Çık. Çık. <laughs> Patlamadı. Aa. Değme sakın ona. Ona sakın ama sakın değme. Allah bizi geriye fırlattı. Ay hayır. Oyun adaletine ben seni. Hadi. O kadar zor olmamalı ya. Patlayacak. Bu sefer patladı. Oy. Bacaklarımızın ucu değdi. Bu sefer değmedik arkadaşlar. Koşmamız lazım. Uf, sonunda, sonunda. Alalım şunu. Geçiyoruz. Geçtik arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl geçeceğiz ama? Hemen şöyle, evet. Geçtik buraya da. Şimdi buraya yakalanmazsak iyiydi ve kazandık arkadaşlar. Evet. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.